Merhaba, ben Operatör Doktor Aytaç Sayın. Endoskopi, endoskop dediğimiz yaklaşık parmak kalınlığında bir cihazın ağız yoluyla mideye gönderilmesi ile yapılır. Endoskop yardımı ile duodenumun ilk iki parçası, yemek borusu ve mide görüntülenebilir. Görüntülenen bölgelerde girişimsel işlemler yapmak da mümkün olur. Endoskopi işlemi yaklaşık olarak 15 dakika ile yarım saat arasında süren bir işlemdir. Hastalar bu işlem esnasında yarı uyku halinde olurlar ve işlem esnasını hatırlamazlar. Geçmiş olsun.